Alır mısın biraz?
Olur.
Afiyet olsun.
Birini mi bekliyorsun İskender? Aramızda sandalye bıraktın da.
Bilmem baba. Belki Ömer gelir.
Ne zırvalıyorsun İskender?
Zırvalayan ben değilim. Sen oğluna ne yaptığının farkında mısın? Millete racon yapacağım diye beni Ömer'e çırak yaptın.
Hakikaten böyle mi düşünüyorsun?
Anneme soralım. Nasıl düşünmeliyim? Turan'ın hediye diye kalemini, Gevaşlı'nın saatini, Harbi'nin tesbihini koyduğu masaya sen oğlunu koydun baba.
Ben seni o masaya koymadım İskender. O masada büyüklerle oturabilmen için yolunu açtım.
Çok merak ediyorum. Beni o balıkçıyla aynı seviyeye indirerek nasıl oturtacaksın o masaya?
Ömer'i senin karşına çıkaracaklardı. Senin yerine onu hazırlıyorlardı. Ben Ömer'i senin yanına koydum ki karşına çıkıp sana vakit kaybettireceğine icraatları sana yazsın.
Sen korkuyor musun?
Bu hayatta tek bir şeyden korkarım İskender. Evlat katili olmaktan. Korktuğumu başıma getirme. Sabri, arabayı hazırlasınlar.
Tatar'ın dilinden konuşmaya başladın. Ama lafla bir yere kadar.
Sen bana icraat de Güler Sultan. Laf benim en zayıf olduğum alan.